Herkese selam arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynamaya devam ediyoruz. Hemen bir sunucuya girelim. Herhangi bir... Bak bu on... Aga başlatmak için şey dolduran. Ya düzgün bir... Düzgün. Ha. Bak bana düzgün. Ben Skeleton oynayacağım. Ulan videonun yarısı bu ne oldu? <laughs> Neyse Allah'tan geldim. Evet, ben turuncu. My name is Turuncu. Tamam. Impost. Not Turkey. Türkiye mi? Türkiye, Türkiye, Türkiye değil. Greece online mı? Her zaman Yunanistan'a bir zaafım olmuştur. Ne geliyor? Impostor. Ha! Geçen bölümlerde de şu Impostor çıkmıştı. Bugün de çıktı. Wow. Sen bana... Ama anda ölü var. Ha, burada değil. Evet. Problemi. It is blue. Oo, Paul diyor. Mad Boy mı? He. Brown white. Mavi mi? Mavi. <laughs> Türk mü? Yani ben neden her videoda bir Türk'le karşılaşıyorum? İngilizce şeyine giriyorum. Neden? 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 Niye ya?
Aa, Paul gitti. Paul. Geçmiş olsun. Şifalı. <laughs> Bak. Kafeterya kapatalım. Kafeteryayı kapattı. Aga çıkan oldu mu? O çıkan olmuş. Hadi şükür. Evet yaptım. Oo, iki de basma. Ulan dur lan. Pur. Bravo. Bravo. Oyun oyun video. Impostor öldü. Da na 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 da na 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 da na. Bak şu kadar kişi kaldık be. Bak şu kadar kişi kaldık ve görev varına bak. Herkes görevlerini bitirse şu anda videoyu çekmiyordum. Ve daha 4-5 dakika falan. Neden bu oldu? Ah be, ilk impostorumuz gitti. Da na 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 da na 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 da na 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 da na na. Ay. Dur ben bir geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne dediler hiç bilmediğim için.
Aa, Janju gitti. Janju, Janju. Belki. Evet. Evet, evet. Evet, evet, evet. Mamma mia. Mamma mia, dur. Mamma mia, mamma mia. Mamma mia. <laughs> Mamma mia. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay.